Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte itiraflarda bulunacağım. Size Twitter üzerinden sormuştum ne tür itiraflarda bulunmamı istersiniz diye. Siz de bana söylediniz. Şimdi ben de tüm samimiyetimle, tüm dürüstlüğümle söylüyorum. İtiraflarda bulunacağım. Tabii bu itiraflardan sonra neler olur onu hiç bilmiyorum ama dürüstlük önemli şeydir deyip başlıyorum. İtiraf ediyorum, hayatımın en büyük yalanı, annem bir kere bana sormuştu. Demişti ki Başakçığım, canım, kızım, bir taneciğim, bana hiç yalan söyledin mi diye sormuştu. Ben de demiştim ki anneciğim, anneciğim saçmalama lütfen, ben sana hiç yalan söyler miyim? Aslında yalan söyledim. Hatta işte hayatımın en büyük yalanı o yani, yalan söylemedim deyip yalan söylemem bence. İtiraf ediyorum. Azra doğduğunda onu felaket bir şekilde kıskanmıştım. Şu an olsa kıskanır mıydım diye düşünüyorum. Galiba evet, yine kıskanırdım. Çünkü ben böyle bir insanım ya. İtiraf ediyorum. Çok kez her öğrencinin yaptığı gibi ben de okuldan kaçtım. Anneme yakalandım, babama yakalandım. Yaptım da yaptım. Öğretmenlerime yakalandım, güvenliği atlattık falan filan. Bunu da yaptık. İtiraf ediyorum. Ortaokuldayken sıra arkadaşımın kalemlerini kırmıştım. Sebebi yine kıskançlık. Benim hiç renkli kalemim yoktu. Arkadaşımın böyle bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü renkli kalemi vardı. Benim niye yok da senin var diye kırmıştım. Ama özür dilerim. Çok saçma. Ama bak şu hatırlıyorum. Ben ondan kalemini hani soruyorum. Kalemini kullanabilir miyim diye. Hayır diyordu. Ne zaman sorsam izin vermiyordu. Ben de bir çirkeflik yapıp o yokken tabii kalemlerini kırmıştım. Hatta çöpün kenarına atmıştım böyle kırıldığını görsün falan diye. Çok üzülüyorum şu an aklıma o yaptığım saçmalık geldiği zaman. Özür dilerim yani. Bunun için de özür dilerim. İtiraf ediyorum. Küçükken her çocuğun altına yaptığı gibi ben de altıma yaptım. Çünkü çocuksun, bebeksin yani. Bu normal bir şey. İtiraf ediyorum. Hayatım boyunca çalışmadığım ve nefret ettiğim ve dersini bile dinlemek istemediğim tek ders matematik. Matematikten nefret ediyorum. Matematik dersini duyduğum anda böyle bütün tüylerim ayağa kalkıyor. İtiraf ediyorum. Kardeşim Ramazan'ın mesajlarını çok kez okudum. Herhalde ablalık duygularımdan ötürü diyorum artık. Niyeyse böyle bir şey yapma gereği duydum. Okudum, mesajlarını karıştırdım, telefonunu karıştırdım, fotoğraflarına baktım, hesaplarına baktım, yaptım da yaptım, yaptım da yaptım.
Tabii bir daha asla yapar mıyım? Kesinlikle yapmam. Kesinlikle mesajlarını karıştırmam. Çünkü neden? Benim özel hayata bir şeyim var, böyle saygım vardı. Bir daha asla mesajlarını karıştırmayacağım. Söz veriyorum. Karıştırdı. İtiraf ediyorum. Arkadaşlarım bir plan yaptığında, benimle buluşmak istediklerinde, canım istemediği zaman defalarca bahane ürettim. Gelmemek için, gitmemek için. Bunu çok yaptım ve yapmaya da devam ediyorum. İtiraf ettim ya. Artık bana inanmazlar da. Gerçekten gelemeyeceğim zaman bu sefer bahane üretiyorsun değil mi derler. Yaparlar onlar, biliyorum onları. İtiraf ediyorum. Ortaokulda bir kız arkadaşımla beraber saç baş kavga etmiştik. Bildiğim böyle hani izleriz ya, videolarda görürüz ya böyle. O benim saçımdan tuttu, ben onun saçından tuttum. Böyle saçma salak kavgalarımız vardı ya. Yapıyorduk yani, onu da yapıyorduk. Bundan annemin babamın da haberi yoktu. Şu an bu videodan sonra artık haberleri de olacak ama bu kavgayı ettiğimde 6. sınıftaydım. Öyle. Biriniz demiş ki, Başak abla kendini öldürmeyi hiç düşündün mü? İtiraf ediyorum, kendimi öldürmeyi asla düşünmedim. Çünkü o kadar kafayı daha henüz sıyırmış değilim. Düşünmem de yani. Çünkü intihar etmek gerçekten çok saçma bir şey. Niye bir insan canına kıysın değil mi? Ne gerek var? Yazık. Neyse, bugünlük videom bu kadar. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Siz de böyle bana bulunmak istediğiniz itirafları aşağı yorumlara yazın. Bakalım ne olacak bu videodan, bu itiraflardan sonra hayatımda ne değişiklikler olacak? Ben de çok merak ediyorum ama yalan söylemeye asla gerek yok. Yani bunları yaparken ben daha küçüktüm. Şu an olsa asla yapmam. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.